Vallahi dolu dolu süreç geçiyor hocam.
Eğitim nasıl geçti?
Her, yani her günün farklı geçiyor. Farklı farklı yeni eğitimler alıyorsun. Her gün dolu dolu geçiyor. Bir ay boyunca ben sonuncu gün bile yeni yeni bir şeyler öğreniyorum. Her, sürekli temel eğitim burada alıyorsun. Temel eğitimi aldıktan sonra her şey sana kalmış. Ama cesaret etmen lazım. Yani Süleyman Hoca'ya ben kefilim her türlü. Yani hocam sağ olsun her şeyi öğretti. Her şeyi verdi. Bütün nasıl yapmam gerektiğini, nasıl tutuşları nasıl gerektiğini, eğitimlerin içinde her şey var. Yani çok güzel geçiyor, dolu dolu geçiyor. Herkese tavsiye ederim.
Sen ne dersin?
Ee, hocam öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğitim gerçekten e, çok dolu dolu ve güzel geçiyor. E, bir sistem var. Hocanın vermiş olduğu sistemi e, kesinlikle takip ederseniz ve çıkmazsanız, uyum sağlarsanız güzel tıraşlar e, çıkarabilirsiniz yani. Temel eğitim gerçekten çok faydalı burada. Hani eğitimin sonunda ben berber oldum diyebiliyorsun. Hani buraya geldiğin zaman hani bir alışma süreci oluyor ilk hafta ama atlatınca gerçekten çok etkili ve e, güzel bir süreçle ilerliyor.
Can,
O temeli aldınız mı?
Evet.
Nasıl?
canlı can, canlı cansız mankenler var. O temeli zaten onların üzerinde alıyorsunuz. Deniyorsunuz, ediyorsunuz, bol bol çalışıyorsunuz, evlerde tekrar ediyorsunuz, ezberler yapıyorsunuz. Her şey içinde.
Evet.
Full paket hocam. <laughs>
<laughs> Aynen arkadaşlarımızın e, görüşlerini aldınız.
Teşekkür ediyorum.
Güzel dolu geçen bir süreci tamamladı. Biz de elimizden geldiğince burada temelli verdik. Bu temelden sonra rahat bir şekilde saç kesimler çıkarabilecekler. Ve o temeli gerçekten burada yüzde doksan dokuz aslında yüzde yüz kadar da diyebilirim. O bütün bilgileri şema üzerinde olsun, sistem olsun, artı yine videolar olsun. Her şeyleri veriyorum bendekileri. Ve onun için de rahat bir şekilde buradan gönül rahatlığına gidip yapabilecekler. Siz de eğitime gelmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmam nedeni gelen arkadaşların herhangi bir aklında soru işareti kalmaması adına. Yani öğrencilerimin ne durumda geldiklerini görmeniz için bu videoları paylaşıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.